Merhaba Aslan Burcu, hoş geldiniz. Hoş geliyorsunuz. Geliyorsunuz, hiç ses çıkarmıyorsunuz. Arada bir selam yapın. Bu hafta gündemimiz yoğun. Venüs artık bu pazar günü illallah ettiğimiz o retro hareketini artık bitiriyor olacak. Merkür ve Mars Oğlak Burcu'na geçiyor olacak. Ve bir de 1 Şubat'ta bir Kova yeni ayı var. Onun da etkilerini bu hafta içinde almaya başlayacağız ufak ufak. Onları anlatmaya başlayacağım şimdi size. Mars Oğlak Burcu'na geçiş yapacak. Bu sizin hani çalışma hayatınızla alakalı, çalışma arkadaşlarınızla alakalı, astlarınız, çalışanlarınız, çalıştığınız ekipler, evcil hayvanlarınız, işte sağlığınızla alakalı bir alan tabii en başta. Dolayısıyla buralarda daha fazla efor harcamayı gerektirecek, belki daha fazla zaman ayırmayı gerektirecek, belki buralarda biraz daha fazla uğraşmayı gerektirecek bir zaman dilimine işaret edecek. Ne kadar? 2 ay boyunca. Şimdi bu 2 aylık transiti yaparken aslında siz çalışma hayatınızla alakalı ya da çalışma arkadaşlarınızla alakalı alanda neyi nasıl yapmanız gerektiğini çok iyi bildiğiniz bir zaman dilimi içerisine giriyorsunuz. Çok daha fazla hedef odaklısınız belki, kararlısınız ve sınırlarınız da daha net olacak. Ama tabii ki madalyonu bir de çevirmek lazım. Şimdi burada da çalışma arkadaşlarınızla, ekiplerinizle alakalı, hizmet aldığınız kişilerle alakalı, ne bileyim evcil hayvanlarınızla alakalı bir probleminiz varsa da bunları da böyle bir tık alevlendirme durumu da söz konusu oluyor olacak bu 2 ay boyunca. Buna da dikkat etmek gerekecek. Şimdi Salı gününe geldiğimde burada aslında çok önemli böyle hani ayın açılarından bir gün öyle bahsedeyim. Ama kabaca duygusal böyle bir gerilim yaşayabileceğiniz, duygusal bir dalgalanma ya da böyle aniden harekete geçme ihtiyacı hissedebileceğiniz bir gün. Ayın açılarına dayalı böyle geyikleri biraz daha Instagram'da yapmayı seviyorum. Oraya beklerim. Astrolog Aslı Atmaca olarak oradan bulabilirsiniz beni. Çarşamba gününe geldiğimde Merkür retro hareket yaparak sizin Oğlak Burcu'na gerileyecek ve sizin iş ve çalışma hayatınızla alakalı bir alan, yine böyle çalışma arkadaşlarınız, sağlığınızla alakalı bir alana gelecek ve burada ihmal ettiğiniz şeyleri artık size tekrar öyle tık tık yapacak ve hatırlatacak orada. Neyi ihmal ettiniz, neyi düzeltmeniz lazım, neyi toparlamanız lazım, bunları hatırlatıyor olacak size. Sağlık kontrolleriniz, işinizde eksik bıraktığınız bazı konular, çalışma arkadaşlarınızla alakalı bazı konularda size bir şeyleri hatırlatıyor olacak. 3 Şubat'a kadar burada seyrine devam ediyor olacak retro halinde. Cumartesi gününe geldiğimde Venüs artık retro hareketini bitirip durağan konuma geçiyor olacak. Ama tabii bu durağan konum retro hareket bitti demek değil. Hatta daha kuvvetli bir konumdur. Yeni ilişkilere başlamak, yeni ortaklıklara başlamak, yeni yatırım parayla ilgili yeni adımlar atmak için çok uygun bir zaman dilimi olmayacak. Ama pazar günü burada bu enerjiyi artık retro enerjisini bitiriyor olacak. Önümüzdeki hafta daha güzel şeyler konuşuyor olacağız inşallah. Şimdi Burada cumartesi günü yine aynı şekilde Merkür ve Plüton Oğlak Burcu'nda kavuşuyor olacak ki bu aslında sizin sağlığınızla alakalı bir konuya çok fazla odaklandığınızı anlatacak bize ya da belki çalışma hayatınızla, çalışma arkadaşlarınızla ilgili, çalıştığınız ekipler veya hizmet aldığınız bir kişiyle alakalı olarak bir şeye çok fazla odaklandığınızı, onu böyle en derininde düşündüğünüzü, buralarda çok kararlı bir şekilde bunun üzerinde durduğunuzu anlatacak bize. Burada tabii ki bir şey öğrenmek, çalışma hayatınızda yeni bir şey öğrenmek, bu konu bununla bir güç kazanıyor olmak ya da belki sosyal <laughs> bir arkadaş, bir tanıdık vesilesiyle belki güç kazanıyor olmak durumu da söz konusu olabilirken cumartesi günü, pazar gününe geldiğimde pazar günü biraz böyle yüksek gerilim hattı çalışıyor gün. Dikkat etmek gerekecek. <coughs> Çok pardon. Salgın var, influenza. Dikkat edin bu arada, onu da söyleyeyim. Buradaki baskın enerji gerilim enerjisi. <clears throat> Bir kere enerjimiz yüksek olacak burada. Yani hani belki başka bir şeylerle oyalanarak, sevdiğiniz bir şeyle oyalanarak bu enerjiyi bir tık böyle sağaltmış olabilirsiniz. Ama ikili ilişkilerinizde gerileceğiniz bir güne işaret ediyor. İlla ki partner ya da eş olmak durumunda da değil. Bu böyle çok yakınınızda tuttuğunuz biriyle de alakalı olabilir, ortak olabilir. Bunu cumartesi gününden de deneyimliyor olabilirsiniz. Gibi gibi durumların olabileceği bir zaman dilimi olacaktır pazar günü de. Ama Venüs Retrosu'nun da artık biteceği bir hafta olacak ve önümüzdeki hafta çok daha güzel şeyler konuşuyor olacağız. Sonuna kadar beğenerek dinlediyseniz, severek dinlediyseniz lütfen beğenmeyi, yorum bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir hafta olsun inşallah. Önümüzdeki Perşembe görüşmek üzere diyelim, sevgiler.